Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. on beşinci mektuptan dördüncü sualinizin meali. Ahir zamanda Hazreti İsa aleyhisselam Deccal'ı öldürdükten sonra insanlar ekseriyetle dini hakka girerler. Halbuki rivayetlerde gelmiştir ki yeryüzünde Allah Allah diyenler bulundukça kıyamet kopmaz. Böyle umumiyetle imana geldikten sonra nasıl umumiyetle küfre giderler? El cevap. Hadis sahihte rivayet edilen Hazreti İsa Aleyhisselam'ın geleceğini ve şeriat-ı İslamiye ile amel edeceğini, Deccal'ı öldüreceğini, imanı zayıf olanlar istibad ediyorlar. Akıldan uzak diyorlar. Onun hakikati izah edilse hiç istibat yeri kalmaz. Şöyle ki o hadisin ve Süfyan ve Mehdi hakkındaki hadislerin ifade ettikleri mana budur ki, ahir zamanda dinsizliğin iki cereyanı kuvvet bulacak. Birisi nifak perdesi altında Risalet-i Ahmediye Aleyhisselam'ı inkar edecek, Süfyan namında müthiş bir şahıs. Ehl-i nifakın başına geçecek, şeriat-ı İslamiye'nin tahribine çalışacaktır. Ona karşı Âl-i Beyt-i Nebeviye'nin Nebevi'nin silsile-i nuranisine bağlanan ehl-i velayet ve ehl-i kemalin başına geçecek, Âl-i Beyt'ten Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani, o Süfyan'ın şahs-ı manevisi olan cereyan-ı münafıkaneyi öldürüp dağıtacaktır. İkinci cereyan ise tabiiyun, maddiyun felsefesinden tevellüd eden bir cereyan-ı nemrudane, gittikçe ahir zamanda felsefe-i maddiye vasıtasıyla intişar ederek kuvvet bulup uluhiyeti inkar edecek bir dereceye gelir. Nasıl bir padişahı tanımayan ve ordudaki zabıtan ve efrat onun askerleri olduğunu kabul etmeyen vahşi bir adam, herkese her askere bir nevi padişahlık ve bir güna hakimiyet verir. Öyle de Allah'ı inkar eden o cereyan efratları birer küçük Nemrut hükmünde nefislerine birer rububiyet verir. Ve onların başına geçen en büyük büyükleri İspiritizma ve manyetizmanın hadisatı nevinden müthiş harikalara mazhar olan Deccal ise daha ileri gidip cebbarane Suri hükümetini bir nevi rububiyet tasavvur edip uluhiyetini ilan eder.
Bir sineğe mağlup olan ve bir sineğin kanadını bile icat edemeyen aciz bir insanın uluhiyet dava etmesi ne derece ahmakçasına bir maskaralık olduğu malumdur. İşte böyle bir sırada o cereyan pek kuvvetli gördüğü bir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam'ın şahsiyeti maneviyesinden ibaret olan hakiki İsevilik dini zuhur edecek. Yani rahmet-i ilahiyenin semasından nüzul edecek. Hali hazır Hristiyanlık dini o hakikate karşı tasaffi edecek, hurafattan ve tahribattan sıyrılacak, hakaik-i İslamiye ile birleşecek. Manen Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'e inkılap edecektir. Ve Kur'an'a iktida ederek o İsevilik şahs-ı manevisi tabi ve İslamiyet metbu makamında kalacak. Dini hak bu iltihak neticesinde azim bir kuvvet bulacaktır. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet, ittihat neticesinde dinsizlik cereyanına galebe edip dağılacak istidadındayken, alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan şahs-ı İsa aleyhisselam, o dini hak cereyanının başına geçeceğini bir muhbir-i sadık, bir gadir-i külli şeyin va ve vaadine istinad ederek haber vermiştir. Madem haber vermiş haktır. Madem kadir-i külli şey vaat etmiş, elbette yapacaktır. Evet, her vakit semavattan melaikeleri yere gönderen ve bazı vakitte insan suretine vaaz eden Hazreti Cibril'in Dehye suretine girmesi gibi ruhanileri alem ervahtan gönderip beşer suretine temessül ettiren, hatta ölmüş evliyaların çoklarının ervahlarını cesedi misaliyle dünyaya gönderen bir Hakim-i Zülcelal, Hazreti İsa Aleyhisselam'ı İsa dinine ait en mühim bir hüsnü hatimesi için değil semai dünyada cesediyle bulunan ve hayatta olan Hazreti İsa, belki alem ahiretin en uzak köşesine gitseydi ve hakikaten ölseydi, yine şöyle bir netice-i azime için ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimin hikmetinden uzak değil. Belki onun hikmeti öyle iktiza ettiği için vaat etmiş ve vaat ettiği için elbette gönderecek. Hazreti İsa Aleyhisselam geldiği vakit herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Onun mukarreb ve havası nur-u iman ile onu tanır. Yoksa bedahet derecesinde herkes onu tanımayacaktır.
Şimdi bunu okuduğumuz zaman duyduklarımız var, işittiklerimiz var ve herkes muhiti ayrı ayrı olduğundan, duydukları ayrı ayrı olduğundan bunu mesela tam kavrayamıyor. Fakat yani ben çok bulunduğum için Almanya'da Hristiyanların durumunu da az çok duyduğum için, yakından gördüğüm için bazı bildiklerimi böyle sizlere arz etmek istiyorum. Malum bu Rusya'nın yıkılması, Büyük Deccal'ın ölümünü, ölümünden haber veriyor. Rusya'nın yıkılması şeyden başladı. Bunun isyan hareketleri, Rusya'ya karşı isyan Polonya'dan başladı. Polonya'nın e, şey işçi şeylerinden daha çok Hristiyan kiliselerden böyle isyan başlamış. Bu şey Papa şeyliymiş, Polonyalıymış esas. Polonyalı ve Papa'nın geçen sene de neşrettiği Allah'ın birliğine dair böyle şeyler var, broşürler var, kitaplar var. üç yüz sayfadan fazla. Geçen sene bir gazetede bunu ilan etmiş. Biz de okuduk. Yani Allah'ın bir olduğunu, erkek dişi olamayacağını, İncil'in verdiği haberlerin tahrif olduğunu, İncil'in ıslah edilmesi lazım geldiğini birkaç senedir duyuyorduk. Netice ıslahına az çok muvaffak olmuşlar ve ekseriyetle şimdi Katolik papazları üç Allah'tır diyenler Katolik papazları dahi Allah'ın birliğine iman etmiş olmuşlar yani. Ediyorlar. Mesela biz bir zaman geçen sene, geçen epey oldu. Geçen bir sene de olmadı yani beş altı ay evvel Wetzlar'da bir kardeşimiz var işte bu tercüme işleriyle uğraşan, onu kilise şey etmiş, davet etmiş. Kilisenin başpapazı, biz gittik, kilisenin başpapazı orada konuşmaya başladı. Yazılı bazı şeyler çıkardı. Onlar bütün yazılı olan vesikalar şunlar. İsa Aleyhisselam hakkında Hazreti Muhammed Aleyhisselam ne demiş? Kur'an-ı Kerim'de ne yazıyor? Bunun Almancasını birer birer izah etti ve tahtada böyle ışıkla gösteriyor. Makineyle gösteriyor. İzah etti ve hiç itiraz yok.
Kim izah etti efendim?
Papaz, başpapaz, oranın başpapazı izah etti. Beş tane de papaz varmış orada. Biz sonradan şey ettik, duyduk. Yani beş tane papaz da dinliyor. Her, onlar birleşmişler kendi aralarında. Her mezhebin papazı birleşmiş. Yani oraya geliyor, bir, bir beraber e, ilmi şeyler yapıyorlar, araştırmalar yapıyorlar.
Beş tane papaz orada bütün bunu dinledi ve İslam, İslamiyet hakkında böyle hürmetkarane bir vaziyet aldılar. Sonra dedi ki, işte dedi burada Müslümanlar da vardır, İstediklerinizi sorun dedi. İşte Peygamberimiz hakkında, kadın hürriyeti hakkında, bilmem ne hakkında epey bir şeyler sordular. Hepsi de cevaplar verildi. İncil'den de misaller verildi. İncil'den, Kur'an'dan, Tevrat'tan. Yani hep itiraz etmeden kabul ettiler. Girerken, çıkarken kapıya baktık. Kapının önüne masa koymuşlar iki tane. yirmiden fazla broşür. İslam informasyon yazıyor. Yani İslam hakkında sorulara cevaplar. Böyle broşür çıkarmışlar. Bütün gelene gidene dağıtıyorlar bunu. İslamiyet'i tanıtmaya çalışıyorlar. Allah'ın birliğine inanıyorlar. Artık onlar Allah'ın birliğine inanıyorlar. Ben başka yerlerden de duydum. Hristiyanlar bütün kuvvetleriyle şimdi yani yukarıdan gelen emirlere göre onların papalıktan mı geliyor, nereden geliyorsa Müslümanlarla kaynaşın diyorlar bunlara. Müslümanlarla kaynaşın, İslamiyet'i öğrenin diyorlar. İslamiyet bize faydalıdır. Sadece Hristiyanlıkla kalmayın, <laughs> Hristiyanlığı öğrenin diye telkinat yapıyorlarmış.
Müslüman olmam diyor. <laughs>
<laughs> Yok yok.
Müslüman olacak diye.
Yok yok. Yani bu şimdi denmez ki bunlara hemen Hristiyanlığı terk edin. Yani siyasi bakımdan bunları böyle ikna etmek için böyle gayet ustalıklı hareket ediyorlar.
Bir kelime şehadet koyuyor.
Mesela benim tanıdığım, geçen sene de söyledim, bir profesörü ziyarete gittiydik. Ee, Paul isminde. Ee, şeyde Dortmund Üniversitesi İlahiyat Fakültesi şey e, şey profesörü. İlahiyat profesörü. Katolik Katolik şey kürsü profesörüymüş esasında da. Yani onlar üç Allah var diyenler yani. Bu profesör Berlin'de konferans vermiş. Geçen sene de size anlatmıştım. Bu konferansını biz baktık. İslamiyet'i Kur'an-ı Kerim'i iki kere iki dört eder gibi ispat etmeye çalışıyor. Yani Kur'an Allah kelamıdır. Allah'ın son tebliğidir. Son vahiy Kur'an'dır. Biz zannediyorduk ki İsa Aleyhisselam'dan sonra vahiy gelmeyecek. Halbuki Hazreti Muhammed'e de vahiy gelmiştir. Bunun hakiki vahiy olduğunu kendisi bir hastalıktan nasıl kurtulmuş onu anlatmak suretiyle ispata çalışıyor ve İncil'den vesaire diğer kitaplardan misaller vermek suretiyle Kur'an-ı Kerim'in hakiki Allah kelamı olduğunu ispata çalışıyor bu adam. İşte bu adamı ziyarete gittik mesela. Yine o adam, o profesör <clears throat> Böyle misallerle bize yani İslamiyet'in hakkaniyetine bütün varlığıyla inandığını böyle anlatmaya çalıştı. Yani bu ben Müslümanım demiyor. Ama Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu Hristiyanlara anlatıyor. Üniversitede anlatıyor. Kiliselerde anlatıyor. Davet edilen herhangi bir yerde konferans verdiği zaman anlatıyor. Mesela kilisede konferans vermiş, bir konferansında Kur'an Allah kelamıdır diye söze başlamış. Bizim istediğimiz de bu zaten. Kur'an-ı Kerim'e inandıktan sonra bir Hristiyan Müslüman olur. Yani Müslüman olan Hristiyanlar da var. Böyle bu şekilde biz Hristiyanız, İlk Hristiyanlar gibi Hristiyanız. İlk Hristiyanlar öyle diyorlar yani. İlk Hristiyanlar neymiş? Bir Allah'a inanıyorlar. Yahudiler de bir Allah'a inanıyor, Müslümanlar da bir Allah'a inanıyor. Üç dinin esası temeli birdir diyorlar bunlar. Nedir? Öyleyse Hristiyanlık, Yahudilik, İslamiyet birdir. Esası sonradan bozulmuş. Bunu Kur'an-ı Kerim tamamen şey diyor yani e, kemale erdiriyor. En mükemmel şekilde hiç değişmeyen, Kur'an-ı Kerim'in bir harfi dahi değişmemiş, bir kelimesi değişmemiş, aynen muhafaza ediliyor. Geldiği gibi Kur'an-ı Kerim mevcuttur, bizi şirkten kurtarıyor. Kur'an diyor bizi şirkten kurtardığı için Müslümanlara teşekkür etmeliyiz diyor. Bak bu ne, nereye gidiyor? İslamiyet'e gidiyor işte. Sonra Müslüman olanlar da var. Böyle Müslüman olup Hristiyanlığın aleyhinde ne kadar şeyler varsa kötülük, papazları kötülük hep onları neşrediyorlar. Ve böyle işte Risale-i Nur'u anlayıp da böyle müsbet hareket etseler daha kısa zamanda daha iyi tesirli hizmetler olacak yani. Mesela bir tanesini geçen bu, bu sefer biz iki üç ay evvel ziyaret ettik Berlin'de. Muhammed ismini, ismini almış Herzog soyadı Herzog. Muhammed Herzog. Bu adam televizyonda konuştu, Peygamberimizi methediyor. Peygamberimizi bütün kuvvetiyle böyle işte Kur'an-ı Kerim'i, İslamiyet'in hakkaniyetini methetti. Biz bunu ziyarete gittik. Bizi Arap yani entariyle bizi karşıladı yani. Şeyde haçta entari giyiyor ya. Aynı entari giymiş. Bizi o şekilde karşıladı. Onun da böyle bir dershanesi var. Genişçe odası, kitapları dolu. Dershanesinde yani bu adam Katolik papazıymış, evlenmemiş. Yine aynı şekilde devam ediyor. Bekar, yaşıyor ve İslamiyet'in hakkaniyetini her vasıtayla ilave çalışıyor. Mesela Allahu Ekber diye bir mecmua çıkarıyor. Allahu Akbar yazıyor işte o kendi lisanlarıyla. Onda mesela şöyle bir bahis var.
Müslüman Dostluk Cemiyeti var sonra. Müslüman İslam Dostluk Cemiyeti kurmuş bu adam. Bu adam vaktiyle Hristiyan Katolik şeyiymiş, misyoneriymiş. Türkiye'ye gelmiş, İzmir'de Hristiyanlık propagandası yaparken bunu polisler bunu tahriş etmişler. Burası Müslüman diyarıdır, burada propaganda yapamazsın demişler. <laughs> Sonra adam Müslüman olmuş. Nasıl olduysa aynı. Şimdi onda da yazıyor ki mesela o mecmuasını okuduk, mecmuasını ben tercüme ettirdim. Allahu Ekber diye mecmuası var, ona abone olduk. Ee, şeye, o, oradaki kardeşe gidecek. Onda diyor ki biz diyor Müslümanlar diyor, doktora gidiyoruz diyor. Doktor bize reçete yazıyor diyor. Reçeteyi diyor alıyoruz, merakla okuyoruz. Latince kelimeleri vesaireleri diyor, araştırıyoruz, seviniyoruz. Bunu duvara asıyoruz diyor. Böyle diyor, duvarda kalıyor, seyrediyoruz bunu diyor. Reçetede ne yazıyor, ne ilaç söylüyor, nasıl o ilacı kullanacaksın, bunları hepsini yazıyor diyor. Biz bunu okuyoruz diyor, böyle duruyoruz diyor. İşte diyor Kur'an-ı Kerim bir reçetedir diyor. Müslümanlar ne yapması lazım gelirse yazmış diyor. Her şey var Kur'an-ı Kerim'de. Bütün bizim dertlerimizi dünyevi uhrevi çözmüş diyor. Biz diyor Kur'an-ı Kerim'i diyor açıyoruz, okuyoruz, kapatıyoruz, o kadar. Tatbikat lazım diyor. Kur'an-ı Kerim'i iyi anlamak lazım diyor. Kur'an-ı Kerim'i yaşamak lazım diyor. Kur'an-ı Kerim'de inandığımız gibi yaşamak lazım diyor. Vesaire.
Bir şey anlatırım.
Ha?
Almanca Risale-i Neşr ile ilgili anlatacağım.
Ha şimdi Almanca risaleleri, Almanca risaleleri de ona verdik.
Anlatacağım
Beğendi ve dur bir Almanca risaleleri verdik.
Hangi Risale tercüme oldu anlat.
Dedik ki siz, biz Bediüzzaman Said Nursi'nin talebeleriyiz. Dedi ben bu zatı duydum. Bazı eserlerinde okudum dedi. Ve dedi geçenlerde dedi yine iki kişi geldi. Ben dedim ki bu zatı Almanlara tanıtalım dedim dedi.
Şu anda şimdi.
Ha, üstadı tanıtalım dedim. Kimse gelmedi dedi ondan sonra. E dedik biz geldik işte. Tanıtalım dedik.
Kim vermiş o Risale'yi?
He?
Kim vermiş Risale'yi?
E bizim kardeşler arkadaşlar orada. Belki biz hazırız tanıtalım. Dedi ki benim programım var dedi. Ben dedi bu mecmuada, gazetelerde ilanat yapacağım. Almanları toplayacağım. O zaman işte bir saat vereceğiz. O saatte gelecekler, toplanacaklar. Siz de geleceksiniz, anlat, anlatacaksınız, tercüme ettireceğiz. Duyuracağız. Bu zat kimdir, Bediüzzaman kimdir, Said Nursi ne yapmak istemiştir vesaire diye tanıtacağız dedi.
E peki dedi, benim programım dolu dedi, biz hazırız deyince. Karıştırdı defterini, dedi ki Eylül ayında üç saat var. Eylül ayında gelirseniz şu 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 saatlerde tamam dedi. E <laughs> biz peki dedik, yirmi sekiz Eylül'de yirmi sekiz Eylül'de gelmek üzere sözleştik, vaat ettik. Sonra işte orada Vehbi Vakkasoğlu var bizim kardeşlerimizden biliyorsunuz. Onun konuşması, hitabeti, Üstad hakkındaki görüşleri, Risale-i Nur'u tarif vesairesi çok güzeldir. O yirmi sekiz Eylül'de girecek saat on yedi. Saat on yedi mi? on sekiz mi, öyle bir şey. O zaman işte üç saat kadar Almanlara anlatılacak, o zamana kadar toplanmış yani ilan edilmiş olacak ve vesaire. Yani bunun gibi böyle bak şimdi o adamın çalışması, o elli yaşında elli beş yaşlarında bir adam. Tecrübeli, Hristiyanlığı bütün şeyleriyle, incelikleriyle biliyor. Yani bütün kuvvetiyle İslamiyet'e inanmış adam. Tek başıyla mücadele ediyor. Televizyonda konuşmasında diyor ki, aynı Nur, Nur talebelerinin dediğini söylüyor aşağı yukarı. Diyor ki aynı diyor Bediüzzaman da benim gibi düşünüyor diyor. Sorduk Bediüzzaman nasıl Sayın Nursi? Fakat diyor yani siz diyor niye şey etmiyorsunuz diyor yani tanıtalım diyor ya. Tanıtalım. İşte işte o kitapları verdik. Mesela biz şimdi Risale-i Nur'dan tercüme edilen sözlerin on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üçüncü söze kadar tercüme edildi. Tarihçe hayat tercüme edildi. Fakat kitap haline gelmedi. Lemalardan bir kısım, şualardan bir kısım. Yani en mühim bahisler tercüme edildi. Mesela Hastalar Risalesi, Hanımlar Rehberi vesaire, Gençlik Rehberinden çoğu, Tabiat Risalesi tercüme edildi. Yani onu geçen söyledim herhalde. Mesela sadece Tabiat Risalesini okuyup da namaza başlayan Hristiyanlar vardı yani böyle. Almanya mesela şeyde Berlin'de bir doktor Tabiat Risalesini okumuş ve İslamiyet'e İslamiyet'e teslim olmuş. Benim hiçbir şüphem kalmadı demiş. Yani Tabiat Risalesi de böyle çok mühim malum. Bütün felsefi şeyleri kırıyor, şey ediyor, ikna ediyor. İşte bunun gibi daha çok Müslümanlar var. İslamiyet'i böyle şey etmişler yani Alman Müslümanları İslam olmuşlar. İslamiyet'i bütün varlıklarıyla evvela zahirden başlıyorlar. Evvela işte sarık sarıyorlar, sakal bırakıyorlar, cübbe giyiyorlar, o şekilde geziyorlar. Yahut bir tarikata giriyorlar. Kimi Mevlevi oluyor, kimi Nakşi oluyor, kimi Kadiri oluyor. Ve onlar kendi anladıkları şekilde böyle e, şeyler, ayinler tertipleyerek, zikirler yaparak, zikir alemleriyle Almanları davet ediyorlar.
Evvela Allah diyeni kabul ediyorlar. Allah kim Allah derse tamam. O tarikata giriyor. Sonra yavaş yavaş İslamiyet'i öğreniyor. Yani bu şekil en ilmi tabii biz herkes kendi mesleğini beğenir. En ilmi böyle ikna edici Risale-i Nur olduğu için biz de Risale-i Nur'la böyle vesile olmaya çalışıyoruz. Mesela Ali Rıza kardeşimiz var biliyorsunuz. Şeylidir, Atabeylidir. Tahir abinin de akrabası oluyor uzaktan galiba. O mesela üç dört kişinin o Köln'de olsun, şeyde olsun, e, Köln'de bir de Hamburg'da birkaç kişinin Müslüman olmasına vesile oldular onlar. Böyle Risale-i Nur okumak suretiyle. Dershaneye geldi, baktılar, araştırdılar, sordular. Orada Almancayı iyi bilen üniversitede kardeşlerimiz var. Onlarla konuşuyorlar sohbet esnasında. Sual, cevap derken ikna oluyorlar. İkna olduktan sonra da böyle bütün varlıklarıyla sarılıyorlar. Dua edin, orada da Almanlardan müteşekkil bir cemaat teşekkül etsin. Yani nur talebeleri, Alman nur talebeleri olarak teşekkül ederlerse bunlar inşallah çok hizmet edecekler. Yani buna benzer çok şeyler var. Hatıralar işittiğimiz. Ben bir mektup gelmişti galiba, Almanya'dan yazılmıştı. Bilmem okudunuz mu daha bir, bir iki ay evvel. İki üç ay evvel Almanya'dan bir mektup gönderdiydik.
altı yüz sekiz sayfa.
Diyor ki Müslüman İsevileri ismine layık fedakar bir cemaat Hristiyanlığı bir nevi İslamiyet'e inkılap ettirecek mi diyor, öyle bir şey, öyle bir tabir kullanıyor. Yani Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'e inkılap edecek diyor. Şimdi hakikaten o Hristiyanlar bütün güçleriyle, şimdi bunların bir kısmı da var ki bütün din, din ehlini davet ediyorlar. Hristiyan'ı davet ediyorlar, Musevi'yi, Buda, Budizm dininden olanı, Brahma dininden olanlar hep bunları birleştirmeye, Kur'an-ı Kerim'i anlatarak Kur'an'da sizin bütün istedikleriniz vardır demek suretiyle Kur'an'a davet ediyorlar. Yani umumi gidiyorlar. Böyle sadece bizim gibi mesela bir cemaatten konuşmuyorlar. Bütün cemaatlere karşı adeta böyle hazırlanıp onları ikna etmeye çalışıyorlarmış. Böyle toplantılar yapıyorlarmış. O toplantılar şeyli oluyor böyle paralı, bizim gibi bedava değil. Böyle bedava çay yok, bedava toplanmak, toplantıya kabul edilmek yok. En aşağı iki yüz mark veya yüz mark bilet alacaksın. O toplantıya iştirak edeceksin. Orada dinlerini bileceksin, konuşacaksın. Böyle ilmi şahsiyetler oraya iştirak ediyor. Ve orada yemek, her şey hesap ediliyor. O parasını orada vermek suretiyle orada konuşuyor. İşte birbirleriyle anlaşıyorlar. Bu şekilde toplantılar yapıyorlarmış.
Ben gitmedim fakat gidenler söylüyorlar yani. Yani Avrupa'da şimdi yavaş da olsa İslamiyet'e bir kayma, yavaş yavaş İslamiyet'e gelme var. Bu çoğalacak tabii. Günden güne çoğalıyor. Şimdi Almanlar da telaş içindeler. Fransızlar da, İngilizler de, İspanyalılar da, İtalyanlar da. Telaş içindeler. Avrupa Müslümanlığa kayıyor diye. Tedbirler alıyorlar. Yani bugün kuvvetli bir İslam devleti, İslam hükümeti istememelerinin sebebi de budur. Türkiye kuvvetli bir Müslüman olsa ne olacak? Yavaş yavaş Müslümanlar onun etrafında toplanacak. Halifeliği lağvetmeleri, yazıyı değiştirmeleri, Kur'an-ı Kerim'i yasak etmeleri, laikliği kabul ettirmeleri ne içindi? İslam alemi parça parça olsun. Ve o gayelerine muvaffak oldular. Netice şimdi Müslümanlar uyanmaya başladı. Ta şeyde Endonezya'da efendim Avustralya'da Reis Cumhur konuştuğu zaman Türkiye İslam aleminin lideri olacak diye konuştu. Ne, nereye güveniyor? Hristiyan alemi yavaş yavaş fırsat veriyor onun için. Amerika bugün istiyor bir İslam hükümeti olsun fakat yani böyle şiddetli, böyle İran gibi şeyde olmasın, yani düşmanca hareket etmesin. Böyle ılımlı bir İslam şeyi olursa, hükümet olursa yani yavaş yavaş Hristiyanlara da faydalı olur. Ve benim anladığım öyle. Yani öyle umumi bir şey var şimdi. İntibah var Avrupa'da fakat bunu tabii herkes bilmiyor. Herkes öyle değil. Bütün Hristiyanlar öyle değil. Bir kısım Hristiyanlar da var. Siyasiler içerisinde hakiki düşman var mesela böyle. E, bizzat Almanlar Şark'taki o anarşi hadiselerine bilhassa Almanlar yardım ediyor. Fransızlar, İngilizler yardım ediyor. Yani bütün İslam aleminin uyanmamasını isteyenler de var, uyanmasını isteyen Müslüman olanlar da var. Yani böyle iki şey kuvvet çarpışıyor. İnşallah biz dua edersek, Risale-i Nur'a hakiki sahip çıkarsak, oraya giden talebeler Risale-i Nur'u iyi hazmederse, kuvvetli dil bilirse, bilgili olursa, İslamiyet'e halimizle, halimizle yaşarsak, oraya giden talebeler de büyük hizmete vesile olacaklar. Çok Hristiyanların da Müslüman olmasına vesile olacaklar. Fakat bil, bilmezsek, ya onların dilini bilmiyoruz ya İslamiyet'i bilmiyoruz. Onun için faydamız az oluyor. İşte size düşen Bilgili adam olmak, Risale-i Nur'u hazmetmiş olmak, Avrupa'ya gidenlerimiz böyle İslamiyet'i tam yaşa yaşayacak şekilde orada kendini ayarlayacak, kuvvetli bir itikat sahibi olacak, tahkiki iman sahibi olacak, Hristiyanları ikna edecek delillere, burhanlara böyle mücehhez olacak ve o şekilde inşallah büyük hizmet edecek. Bütün dünya biliyorsunuz bu anarşiye doğru gidiyor bir taraftan. Bugün Amerika'da anarşi var, Avrupa'da anarşi var. Üstadımız deccalane bir vahşet doğurmasından bahsediyor Avrupa'nın. İşte bu Hristiyanlık dini, diğer dinler bunları tatmin etmediği için bunlar mecburdurlar. Bir kardeşimiz orada rüyada görmüş, üstadı görmüş. Üstad demiş ki bu Almanlar demiş mecbur olacak İslamiyet'i kabul edecekler demiş rüyasında. Yani bu da bir hakikat. Yani onu şevke, şevklendiriyor. Yani çalışmasını şey, şevk ediyor. Demiş bu Almanlar mecbur olacak İslamiyet'e demiş teslim olacaklar. Yani gençleri mesela hippi kılıklı gençler, ortalığı karıştıran, çalışmayan, tembel, hırsız, her türlü ahlaksızlık onlarda. Yani bu anarşiden kurtulmanın tek çaresi değil mi? Dünyasını, ahiretini kurtaracak İslamiyet olabilir ancak. Cenab-ı Hak İslam alemine inşallah basiret ve e, muvaffakiyet ihsan eylesin. Ve cümlemizi de böyle dinimizi hakiki bilen, tahkiki iman sahibi, Risale-i Nur'un böyle hakiki hazmedici talebeleri eylesin cümlemizi. Talebe-i ulum kabul etsin Cenab-ı Hak. Kusurlarımızın affıyla beraber bizi bu dairede muhafaza etsin.